Günaydın. Bugün günlerden on iki Eylül Pazartesi ve okula geri dönüyorum. Benim bugün okulum açılıyor. Kaldığım yerden <laughs> eğitime devam edeceğim. Ama tabii geçen seneki gibi olmasını hiç istemiyorum. Bu sene çok daha verimli ve daha iyi geçirmeyi düşünüyorum. Şimdi de şey yapıyorum. Okulda yemek için yemek yapıyorum. Tavuğum ve kavurmam var. Bir de içine biraz şey atacağım. Nohut falan atacağım. Yanına da bir salata. Öğle yemeğimi bu şekilde geçirmiş olacağım. Akşam yemeği içinse zaten eve dönmüş olacağım. Böyle bir gün olacak. Şu an geçici olarak Güzel Sanatlar Fakültesindeki bir sınıfta olacağım. Onu da giderken göstereyim size. O yüzden yolum biraz daha uzadı benim. Yaklaşık bir beş dakika kadar. Saat onda bir dersim var. dokuz buçuk gibi falan çıksam çok rahat yetişirim. Gider yer bile kaparım. Onu da unutmazsak iyi olacak. Saat şu an sekiz on. Çok rahat yetişirim. Zaten kahvaltılık bir problem yok. Şimdi suyun tamamen şey olmasını bekliyorum. Tamamen buharlaşmasını. Sonrasında zaten işim bitmiş olacak. Tuz atmadım. Tuz atmadım. Neyse atarım birazdan. Tabii şunları da hazırlamak gerekiyor bu şekilde. Yoksa unutuyorum. Bir tane de soda alacağım. Bir de muz alayım. Şöyle koyalım hepsini. Dolabım da bayağı soslarla falan dolu şu an. Bursa'dan geldiğim için yanımda bir sürü bir sürü sos getirdim. Hadi. Hadi muz. Bunun boyu gerçek abi. Ortalama boyunda bir muz. Küçük hatta. Muz için acaba bir koruyucu falan mı alsam ben artık? Zil sesi falan geliyordu. Ne oluyor diye bakayım dedim. Dibimde okul var benim. Bir baktım. Bugün minikler de başlıyormuş, liseliler. Ben bunu <laughs> şu an fark ediyorum. Vay be. Bilseydim bir şeyler falan çekerdim ya, video falan. Neyse. Geldim. Bahsettiğim G S F binası bu. Buranın içinde ders göreceğiz. Bir hafta kadar, bir iki hafta kadar falan. Daha sonra önceki videolarda görmüş olduğunuz sınıfa geri döneceğiz. Tadilat olduğu için buradayız yani. Şöyle bir sıkıntı var. Sınıfın yerini bilmiyorum. Sınıfı da bulmam gerekiyor. Bakalım. Önden giden varsa eğer arkadaşlarımdan soracağım.
Çok iyi ya, çok iyi.
Sınıf arkadaşlarımıza bir yıl daha devam. <laughs>
Abi çok çok kötü ya.
Al kanka.
Ya mükemmel ya.
Oyna.
Keremcim gel. Nasılsın Kerem? Yeni sene hakkında ne düşünüyorsun?
Bok gibi. Sıcak ama ya.
<laughs> Yani Allah'tan yalnız değiliz.
Kendimi ölüp yeniden doğmuş gibi hissediyorum.
<laughs>
Keşke şort giyseydim.
Aslında bir sabah hafif yağmur falan da bir çiledir.
Şu tere bakın. Yeter.
Sınıf sıcak.
Yok, yağmur yağacak zaten. Evet, sınıf fazla sıcak. Evet, yağıyor mu? Saçın ıslak. Yüzerek geldim. O yüzden.
Evet, yüzerek geldim. Havuza düştü ya güzel sanatlar.
Sınıf böyle bir yer. Bakalım nasıl bir yıl olacak. Harbiden de good luck. İlk dersimiz bitti şimdi. Yemek yemek için dışarı çıkıyorum. İçeride böyle oturup yemek yiyebileceğim tam bir yer bulamadım. Keşfedemedim henüz. Binayı da artık gün içerisinde keşfederim tekrar. O zamana kadar. Böyle bir yer keşfettim. Derslik gibi bir yere benziyor ama zannetmiyorum pek. Şuraya geçmek isterdim ama keşke tam şurası şu an gölge olsaydı. Sanırsam şu ortada oturmaya yer var. Yokmuş. Buldum. İsimleri yazıyor. Proje yazıyor falan. Ytong parçaları. Şuraya bir bakacağım. Acaba ne çıkar? Bir tane de kapak görselini tasarlamam gereken videom var. Onu da güvenemiyorum. Islak mı değil mi? Oturulur ıslaklıkta. Sorun yok. Şöyle bir tane üçlü plastik çatal bıçak seti aldım. Bayağı işimi görür diye. Bakalım ilk defa bugün kullanacağım. Umarım bayağı iş görür. Tata. Ve sodam. Bunu açmak için bir yer bulmam gerekiyor. Yani bu tahtaları koyup şey yap, açmak istemiyorum çünkü zarar veririm. Çözümünü buldum. Oo, bayağı güzelmiş bir daha. Tada. Güzel oldu ya böyle. Tek bir sıkıntı var. Bu da ara sıra böcekler falan dadanıyor. Bir de hiçbir şey indirmemişim. Dizi falan izleyecektim normalde. E, yerken. Yedikten sonra işte kapak görseli falan tasarlayacaktım. İkisini de yapamıyorum. Süper. Abi böcekler bir rahat vermedi bana. O yüzden kaçıyorum. Yiyip bitirdiler beni. Bütün her yerim sivilce oldu. Lanet olsun. Çok güzel yer, tamam mı? Bayağı mükemmel bir yer. <laughs> Ama işte böcekleri hesaba katmadım. O yüzden içeri giriyorum. İçeride yiyeceğim yemeğimi.
Baksanıza sineğin ısırdığı yer ne olmuş. Umarım başıma kötü bir şey gelmez bu küçük ısırıktan dolayı. Ama bundan vücudumun her yerinde var şu an. Bacaklarımı görseniz var ya, uf, çok fena. <sighs> Sarsılıyor da sarsılmaları falan engelliyor.
Hmm.
Bir de işte onun dışında iyi.
Benim hocam. Hocam.
<laughs> Friends Reunion. <laughs>
Abi böyle denmez. Oğlum zayıflamışsın lan.
Çok ayıp ya, çok ayıp.
İyi zayıflamışsın.
Sınıfımız çok sıcak. Oh. Açtım, bozuk çalışmıyor. Hepsini açtım, hiçbir ses çıkmadı. Burası burası şeymiş. Oğlum aşağı gider bu. Bayağı sıkıntıymış bu. Şimdi öğrendim.
Ne?
Şurada bir tane küçük bölme var. Oraya basarsan aşağı boylarsın. Güzel değil oğlum, manyak mısın?
Işınlanıyorsun, öyle düşün. Işınlanma. Bir bakıyorsun aşağıdasın.
Dersten çıktık. Çok sıcaktı içerisi. Bir yerden sonra artık bayılacaktım. Mola verdiğimiz iyi oldu. Şimdi son iki dersimiz kaldı. Ondan sonra gidip spor yapacağım. Dersten çıktım şimdi. Bugün için bütün derslerim bitti. Saat de erken dört. Belki arkadaşlarla biraz takılıp sonrasında bir spora gideceğim. Başlamak gerekiyordu artık. Bugün başlıyorum. Şu arkadaşa iyi bakın. Kendisi geleceğin mister Olympia'sı.
Gizli estetik.
Gizli estetik. <laughs> Bay bay.
Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
P T T'den, P T T'den bir tane kargom geldi benim. Neydi şeyin adı? Ne dedim? Bede, değeri ödenmiş mi? Bedel, bedel, bedeli ödenmiş. Öyle bir kargo geldi, ben bırakamam dedi. Bu çalınırsa bunun ücretini benden ta- talep edebilirsiniz dedi. Ne olduğunu anlamadım. Çok garip, ilk defa böyle bir şey duydum. İyiymiş. Bundan sonra bir kargo verilecekse onu işaretleyelim, o kutucuğu. Ganimeyi taşımaya gidiyoruz yine. <laughs> Şimdi ben eve geldim, işte çantamın içindekileri falan boşaltıyordum.
Ya denemeyi...
Ee, <laughs> bu muzu da tüm gün yanımda dolaştırdım. Hiç yemeye fırsatım olmadı. Bunu yanıma koyduğum zaman bayağı sapsarı ve güzel bir muz gibiydi. Şu an bayağı kötü bir durumda. Beklediğimden biraz daha geç geldim eve. O yüzden bir yemek yiyip ondan sonra bir iki saat sonra spora ineceğim. Şu an aç karnına gerçekten spor yapamam. Yemeğimi yedim. Şimdi şurada görmüş olduğunuz yerleri şu ortaya çekeceğim. Burayı boşalttım biraz. Şurada şuraya çektim. Şunu köşeye çektim ve burası böyle bir boşaldı. Burada sporumu yapacağım. Uzun zamandır spor yapmadığım için bu antrenmanım çok uzun sürmeyecek ve çok ağır da olmayacak. Yani yarım saat falan sürer maksimum diye düşünüyorum. Ondan sonra aşağı inip bir kardiyo yapacağım. Ondan sonra sporum bitecek, duşumu alırım ve yapmam gerekenleri tekrar size anlatırım. Ha, şimdi bunu tek tek taşıyıp koymak gerekiyor. Biraz uzun sürecek çünkü orada bayağı bir şey var.
Odada bitti şimdi antrenman. Ter içinde kaldım. Şöyle göstereyim. Fena. Bulunduğum binanın spor salonu bu şekilde. Şu falan yırtıktı. Yapmışlar bunu. Burada lat pull down yapacağım artık. Veya türevlerini yapmaya başlayacağım. Buradaki omuz makinesini de çözmüşler, halletmişler. Burada omuzda basabilirim. Şu ağırlıklar falan hala kötü. Böyle paslı falan, sıkıntılı. Zaten koşu bandına çıkacağım ben. Başka bir şeye de ihtiyacım yok şimdilik. Böyle. Spor bitti ama ben de bittim. Duştan sonra da yarın için pilav yapacağım. Ya sadece yarın için değil, önümüzdeki iki üç gün için iki üç günlük bir pilav yapacağım. Etler zaten hazır. Nohut da var zaten. Sabahını ısıtırım. Paketlerim falan götürürüm yanımda. Sabah pişirmekle uğraşmayayım. Artık akşamdan hazırlayacağım. Öyle bir karar aldım. Sene içerisinde böyle devam etmeyi düşünüyorum. Bakalım. Pakistanlı oldum. Bir pilav yapacağım. Ondan sonra derse başlayacağım. on numara yapmışım. Hop. Ellerime sağlık. Vallahi bu beni bir süre götürür böyle. Pilavla gideceğim bir süre. Sonra bulgur falan yaparım arada, makarna yaparım. Böyle sos falan da yaparım yanına. Bir süre idare ederim. Bir iki ay kadar güzel bir yemek yeriz. Ben ders çalışmaya devam edeyim ama öncesinde şunu yapmam gerekiyor. O kadar uzun süre taktım ki herhalde terlemeye başladım. Ben buradan devam edeyim.